Merhaba arkadaşlar, ben Çınar. Arkadaşlar hasta olduğum için sizlere video yetiştiremedim. Yani şu an hala hastayım ve hasta olmama rağmen sizlere video çekmeye çalışıyorum. Bugün sizlere istediğiniz nasıl desem harita oluşturuyorsunuz ya arkadaşlar. İstediğiniz şeyi, evleri falan oraya nasıl ekleyebileceğinizi göstereceğim. Mesela buraya çoğu YouTuber'ın Minecraft şehrini bile ekleyebilirsiniz. Bunu yapmak için ilk öncelikle yeni dünya oluştur diyeceğiz. Burada yaratıcıyı seçelim başta. Zorluk çok kolay diyelim. Dünya turunu düz yapmamız gerekiyor. Koordinatları açmamıza gerek yok ama açalım, boşver. Anında yeniden oluşum. Güneş döngüsü her zaman gündüz yapalım. Şimdi bu haritayı bir oluşturalım arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada sizlere söyleyeyim, şuradan ekiple de videolar gelecek. Bu arada The Erdem de ekibimize geldi. The Erdem de ekibimize geldi. Nörlümov adlı bir arkadaşımız da ekibe geldi. Nörlümov. Bakacağız yani böyle Berat diye bir arkadaşımız geldi ekibe. Kaan falan var. Minecraft videoları gelecek. Onlarla, ekiple birlikte. Evet, şimdi dünya açıldı. Gördüğünüz gibi böyle dümdüz bir harita arkadaşlar. Şimdi bu haritayı oluşturduk. Kaydet ve çık diyoruz. Evet, kaynaklar yükleniliyor, hadi. Tamam. Şimdi dünya ismini koymaya gerek yok arkadaşlar. Siz isterseniz koyabilirsiniz. Şimdi çıkalım. Arkadaşlar bunu yapmak için Buildings for Minecraft adlı bir uygulamayı yüklememiz gerekiyor. Bu uygulamayı da dur şimdi size göstereyim. Evet, Building Mods for Minecraft. Bak bu dur. Building Mods for Minecraft dedik. Uygulama bu arkadaşlar. Logosunda balta var. Olmazsa bu uygulamanın linkini açıklamada bırakırım. Bulamazsanız yorumlarda yazın. Açıklamaya eklerim. Şimdi biz uygulamaya girelim.
Ben burada ne yüklesem, bir dakika. Bakın arkadaşlar, istediğimizi yükleyebiliyoruz burada. Ben ne yüklesem diye düşünüyorum. Bakalım YouTube yazınca ne çıkıyor, merak ettim. YouTube. Feridet Köyü falan çıkıyor arkadaşlar. YouTube şey olduğu için. Şöyle. Biliyorsunuz yani o Feridet şehrini falan ekleyebilirsiniz. Ben şimdi size büyük olduğu için şehri yükleyip göstermek istiyorum. Kanala abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. Şimdi videoya devam edebiliriz. Arkadaşlar araya reklam girdi, kusura bakmayın. Evet. Şimdi izin ver diyoruz. Evet, bak oluşturduğumuz dünya burada gözüktü. Buna tıklayacağım. Sonra çalışıyor mu çalışmıyor mu diye de görürsünüz arkadaşlar. Açılsın. Ben Minecraft'ta da sonra gireceğim. İnanmayanlar olur diye. Bakın. Bunu şöyle ayarlayabiliyoruz. Şimdi şu bloğa tıklayalım. Şu aşağı butonu var ya arkadaşlar, blok. En aşağıda ortada. Şu kısımlarla yönlendiriyoruz burayla. Biraz daha aşağı indirelim. Toprak yere gelecek şekilde. Yok, böyle olmadı. Dur. Tamam, bu yükseklik iyi. Şimdi bunu kaydedelim. Ve ardından Minecraft'a girelim. Bu arada kanala abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. 198 aboneye ulaştık. Eğer şu an 1000 abone, eğer 1000 abone olursak daha iyi içerikler atmaya çalışacağım. Hasta olduğum için o kadar iyi içerik yapamıyorum. Aklıma bu geldi. Size bunu yapmak istedim. Aranızda Minecraft oynayan varsa bunu yapabilir. Ama ben bunu mobilden çekiyorum. Araya yine reklam geldi. Ben o reklamları bir şekilde editle düzelteceğim. Şimdi buradan Minecraft geçelim.
Tamam. Şimdi dünyamıza bakalım. Gel, olmuş mu? Olmamışsa internetten dolayı olabilir yani olmama sebebi. Biz normalde bugün Berat'la video çekecektik. Berat arkadaşımızın interneti bugün kötü çekiyordu. O yüzden interneti çok kötüydü arkadaşlar. O yüzden çekemedik. Ben de hastaydım. Çekmek istemedim. Evet. Gördüğünüz gibi şehir burada. Tam burası kötü olmuş olabilir. Siz böyle Feride şehrini yüklerseniz kendiniz düzeltebilirsiniz. Ben bir ara yükleyip kendim düzeltmiştim. Bir ara ben yapıyordum çünkü bu tarz şeyler. Feride şehrinde böyle bir şey yok normalde de. Bu haritayı hangi arkadaşımız yaptıysa eline emeğine sağlık ama bunu bence yanlışla eklemiş. Bakın arkadaşlar, Feride evine kadar detaylı detaylı yapmış arkadaşımız. Ellerine sağlık o arkadaşın. Bakın köyün ortası. Benzin istasyonu. Tabi bunu modlarla da yapabiliriz. İleriki videolarda şey videoları atacağım arkadaşlar. Tablet modu, araba modu, teknoloji aletlerin olduğu modlar Minecraft'ta ekleyip göstereceğim. Araba modunu da ben önceden denedim. Siz merak ediyorsanız sizin için de çekeceğim. Bu su da gereksiz olmuş gibi bir şey. Ağaç ağaç mı belli değil. Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Görüşmek üzere. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.